Merhabalar, JAWS 2020 eğitim içeriklerine devam ediyoruz. Bu eğitim içeriğinde JAWS menüsünde yer alan sesler alt menüsünü tanıyacağız. Insert J ile öncelikle JAWS menümüzü açıyoruz.
Merhaba Sarper Arikan, JAWS Utility Options O.
Options yani seçenekler menüsünden aşağı yön tuşuyla ya da alt menü dediği için sağ yön tuşuyla konumuna göre değişir. Sizin menü görünümünü eğer sistem tepsisinden başla dediyseniz JAWS'a çalıştır diye Basics kısmından, temel ayarlar kısmından işaretlediyseniz o zaman sağ yön tuşunu kullanacaksınız. Menülerde gezerken, ana menülerde gezerken yukarı aşağı, alt menüsü için sağ yön tuşu, kapatmak için alt menü sol yön tuşu. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi Voices'a gelelim. Yani sesler.
Menu options menu. Voices sub menu V.
Voices alt menü. Şimdi burada seslerden
Voice adjustment dot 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 V.
ses ayarları yani Voice Adjustment kısmı var.
Select a voice profile dot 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 S.
Select the Voice Profile yani ses profillerini seç
Add slash remove voices dot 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 A.
ve ses ekle veya kaldır. Farklı sentezleyici dediğimiz ek yazılımları kaldırı ekleyebilirsiniz ki JAWS Vocalizer dediğimiz birçok dil destekleyen sentezleyici de içinde birlikte gelmektedir. Dolayısıyla buradan sesler ekleyip kaldırabilirsiniz. Sentezleyici ve ekran okuyucu dediğimiz kavramı burada parantez içerisinde açıklamak lazım. Ekran okuyucu, ekranı her türlü takip eden, size metinleri, grafikleri, algılanabilir grafikleri aktaran bir aslında ana yazılım. Yazılımın elde ettiği bilgileri sentezleyerek sentetik insan sesini çeviren yazılımlara aktaran ve bu yazılımlar vasıtasıyla bize iletilmesini sağlayan aslına bakarsanız sentezleme yazılımları diyoruz ve bunlar da sentezleyici oluyor. Yani ekran okuyucunun algıladığı her şey öncelikle sentezleyici yazılıma gelir. Sentezleyici yazılımda bize bunu iletir. Sese çevirir. Metinden sese denir zaten o yüzden. Çok temel bir mantıkla text to speech. Şimdi
Voice add slash voice adjustment dot dot.
Voice Adjustment ses ayarları, Enter.
Enter. Leaving menus. Voice adjustment dialog. Profile name colon combo box. Eloquence 1 of 6. To change the selection use the arrow keys. Alt plus P.
Şimdi burada farklı ses profilleri var. Eloquence dediğimiz JAWS'la birlikte gelen ses profili ki aslına bakarsanız ben bir JAWS konusunda yıllarca eğitim veren biri olarak şunu söyleyebilirim ki mümkünse eğer alışabiliyorsanız Eloquence'ı kullanmanızı öneririm.
Microsoft Mobile Factory, 2 of 6.
Burada yine Microsoft'un kendi sentezcisini gömülü olarak buradan takip edebiliyoruz, yani görebiliyoruz.
SAPI 5X dash left paren factory right paren.
Yine SAPI 5 dediğimiz Microsoft'un kullandığı bir altyapı.
3 of 6. SAPI 5X 60.
Vocalizer Expressive 5 of 6.
Burada bakın Türkçe olarak Vocalizer Express gömülü olarak geliyor.
Cem Vocalizer Expressive Premium 6 of 6.
Hem Cem hem Yelda birlikte geliyor. Aslına bakarsanız Türkçe versiyonunda elde ettiğiniz zaman bunlar karşınıza çıkacaktır. Şimdi ben Eloquence'e döneceğim.
Vocalizer.
SAPI, SAPI 5X, Microsoft.
Eloquence 1 of 6.
Evet, Eloquence'e döndükten sonra bu ayar grubunda yukarı aşağı yön tuşuyla ayar yapabildiğinizi hatırlatalım. Neydi bir sonraki ayara gitmemizi sağlayan tuş? Tab.
Delete profile button to activate press space bar Alt plus D.
Profil kaldır düğmesi.
Enable additional voice profiles for installed Vocalizer Expressive 2 voices checkbox checked. To clear checkmark press space bar.
Burada ayrıca diğer profilleri de bu sentezleyici için etkinleştir gibi bir onay kutumuz var.
Synthesizer language colon combo box English dash America Burlesque Devil Larry left parent primary right parent 2 of 11 to check.
Şimdi burada eğer sentezleyici destekliyorsa farklı diller arasında da geçiş yapabileceğimizi görebiliyoruz. Yani kullanabiliyoruz. Nedir bu? Örneğin Eloquence 11 tane yaklaşık şey destekliyor. Altyapı destekliyor.
English dash Burlesque Kralik 3 Espanolca dash España 4 Espanolca dash Mexico 5 of 11.
Yani böyle değişiklik yapabiliyorum.
Is English dash Burlesque Kralik 3 English dash America Burlesque Devil Larry left parent primary right parent.
Burada İngilizce Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri gibi seçenekler arasında geçiş yapabiliyoruz. Şimdi Tab'la devam ediyoruz.
Speak sample button to activate press space.
Seçtiğimiz sentezleyici ile alakalı olarak konuşma örneğini dinleyebiliriz burada.
Voice adjust colon combo box all contexts 1 of 5 to change the selection use the arrow keys Alt plus V.
Şimdi bakın burada eğitim mesajları da seslendiriliyor. Bu alanda değişiklik yapmak için yukarı aşağı yön tuşunu kullanın. Şimdi burada sentezleyicinin hangi koşullarda sentezleme yapmasını bize sesli geri bildirimde bulunmasını ayarlayabiliyoruz. Şimdi ne var? Tüm içeriklerde.
PC cursor voice 2 of
Şimdi JAWS'ta farklı kullanım modları var. Bu ne anlama geliyor? Örneğin siz standart dolaşımda kullandığınız mod PC Cursor, yani PC imleci modu. Burada adeta normal bir şekilde çoğunlukla klavye tuşlarıyla kullandığınız alanlar için geçerli olan imleçtir aslına bakarsanız. Buralarda JAWS'ın farklı bir sentezleyiciyle konuşmasını sağlayabilirsiniz. Farklı bir imleçteyken farklı bir sentezleyiciyle konuşmasını sağlayabilirsiniz. Ne sağlar? Sizin hangi imleçte işlem yaptığınızı algılamanızı kolaylaştırabilir. Devam edelim.
JAWS cursor voice 3 of 5.
JAWS Cursor dediğimiz ilerleyen eğitimlerde göreceğiz. JAWS imleci modu var. Bu JAWS imleci modu bir nevi fare ile birlikte çalışma deneyimini size yaşatabilir. Bu ne anlama geliyor? Normal dolaşımda, normal klavye kısa yollarıyla algılayamadığınız noktalara erişim sağlayabilmeniz adına JAWS'la birlikte gelen JAWS imlecini kullanarak örneğin tıklama işlemleri yapabilir veya çeşitli işlemleri yürütebilirsiniz. Devam edelim.
Keyboard voice 4 of 5.
Keyboard voice yani klavye sesi. Klavye kullanırken farklı bir sentezleyicinin devreye girmesini sağlayabilirsiniz.
Tutor and message voice 5 of 5.
Eğitim mesajları ve bu eğitim mesajları birlikte seslendirilen diğer mesajlarda yine bu alanda, bu diyalog ekranında ayarlar yapıp uygulanmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bu kadar da ayarımız. Şimdi ben All Content yani tüm içeriklere getiriyorum.
Keep PC all contexts 1 of 5.
All Contents yani tüm içerikler. Şimdi tab yapalım.
Voice rate colon 73 left right slider 30%.
Şimdi ben tabii yavaşlattım. Ses hızı. Ses hızını buradan yine ayarlayabiliyoruz.
Voice punctuation colon combo box most 3 of 4. To change the selection use the arrow keys.
Yine punctuation dediğimiz noktalama ayarını buradan yapabiliyoruz. Noktalama düzeyi neler var? Most, çoğunlukla, hepsi,
All 4 of 4. Most some 2 of 4. None 1.
bazı ya da hiçbiri.
Some most 3 of.
Kullanım deneyimlerinize göre ayarlayabilirsiniz.
Voice spell rate change percent colon edit minus 25.
Şimdi burada yine JAWS'ın konuşma hızı değişimi sırasında, yani konuşma sırasında hız değişimi oranını belirleyebilirsiniz. Varsayılanı bırakmanızı öneririm.
Voice uppercase pitch change percent colon edit 50. Type in text.
JAWS sentezi destekliyorsa büyük harf seslendirmelerinde daha farklı bir konuşma şeklinde geri bildirim vermesini sağlayabilirsiniz.
OK button to act save as dot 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 button.
OK yani tamam, Save as farklı bir profil olarak kaydedebilirsiniz.
Apply button to act.
Uygula gibi
Cancel button to profile name colon.
seçeneklerimiz burada yer alıyor. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.